Hüseyin abi sen neredesin ya? Sabahtan beri seni arıyorum ya. Çok önemli bir şey duydum abi.
Ama kimse bilmemeli.
Oo, benim en iyi adamım Yaşar. Seni ne çok severim biliyorsun.
Abi geçen yabancı plakalı bir araba geldi ya.
E, gelmiş demek ki. Ee?
İşte tam ondan üç kişi indi.
Bir tanesi muhtarla konuşuyordu. İki tanesi de sizin o tapusuz arsa var ya.
Ben muhtara demiştim. Bu puşt bu araziyi satar diye. Şimdi temizlesin poku.
Ya abi dur bir sakin ol ya. Öyle senin bildiğin gibi değil ya. Kendi aralarında Rumca sohbet ediyordular.
O bir de bıyıklı olan vardı. O Türkçe konuşuyordu.
Haritayı koydu yere. Tam burayı gösteriyor diyordu bu harita.
Ne varmış orada?
Ne varmış o haritada?
Kimseye bir şey söyleme ne olursun. Bu ikimizin arasında. Muhtara bile söyleme, tamam mı?
Sen ne diyorsun? Yoksa orada...
Evet abi. Vallahi da billahi da kulaklarımla duydum. Senin o arsada var ya. Define var define.
Define var. Abi define var.
Ulan yaşasın ulan! Define var define.
Define, define, define.
Ulan, ulan kale gibi sarılma bak. He, define mi dedin?
Ulan yaşasın ulan. Define, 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 define. Abi, abi.
Ulan. He.
Bilirsin o arsa tapusuz. Senin önce gidip o tapu işini halletmen lazım. Yoksa jandarma duyarsa hepsini el koyar abi.
Ula Yaşar, onu iyi dedim. Ben hemen gidip bu işi halledeyim.
Alın sana define. Bak bak bak. Kazacağın yeri de gösteririm. Derin kaz. Belki bulursun.
Aha, kazacağın yeri de gösteririm. Ha, ha burayı kazacağım. Bak.
La bana bak. Ha bu işi, ha o üçüncü kişi biliyor mi?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Sen namaz kılay mıydın he?
Estağfirullah. Estağfurullah.
Allah kabul etsin.
Muhterem Muhterem Ha deli karılar var ya, gene elinde tüfeklerle fındıklıktan aşağı iniyorlar.
Ne oldu bu ittin? Demek ki gene vuruşuyorlar.
Vuruşma dediniz aklıma ne geldi? Hiç unutmuyorum, bir gün bizim Avni Aker'deyim.
Bizim uşakların Galatasaray'la maçı var. Çok önemli bir maç ha. Bizim uşak Şenol topa böyle bir vurdu. Top gitti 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 ta öbür kaleye, kalecinin kucağına. Eser o zaman Galatasaray'ın kalecisi. O vurdu bizim Şenol'un kucağına. Şenol vurdu, Eser tuttu. Eser vurdu, Şenol. Şenol vurdu, Eser vurdu. Şenol vurdu, Eser vurdu. Şenol vurdu, Eser vurdu. Vurdu, Eser vurdu. Şenol vurdu, Eser vurdu. Uy, tam on beş dakika sürdü. Ulan ben böyle vuruşma görmedim da.
Kuralları bilirsin. on beş adım saydıktan sonra ateş edecek ha.
Tamam. Konuşma da sen icraatını görelim.
Bir, beş, altı, yedi.
Bok yiyenin karısı korkudan az daha öyleydi. Beni mi vuracaksın?
Bana bak. Korkudan ölemezsin ha. Ha bu işin bir şerefi vardır.
Poksineği gibi ezerim seni ha. Say bakayım, konuşma. Sekiz, dokuz, on. Uy, uy nenem, fişek almayı unutmuşum. Kız kız dur, ateş etme, fişek almayı unutmuşum, dur.
E bok yiyenin got kafalıları sizi. Güya tüfek atmaya gelirsiniz, fişeğiniz yok. E neyse, insanlık bende kalsın. Dur vereyim sana bir tane mermi.
Kız abi nedir? Domuz dolusuyla mı vuracaktın beni?
Sağ anca o işler.
Çok konuşma. Say bakayım. Ha bu iş bitsin artık. Evde bulaşıklarım beni bekliyor.
Hey Allah'ım, bulaşıkları varmış. Benim de yemeğim üstünde. Yemeğimi bekleyeceğim. Sen de çok konuştun ha. Dön bakayım, haydi sayalım çabuk.
Uy kurban oldum. Ezan da okunu. Kız ben bütün motivasyonumu kaybettim ha. Evde de bulaşıklarım bekliyor beni ya.
Uy kız, benim boydan abdestim de yok he.
Kız ne dersin? Sen utanmay mısın da bir de değilsin onu bana. Ha bu iş ha burada bitmedi bilesin ha.
Kıskananlar çatlasın.
Eh!
Ulan muhtar mı ettin? Çay istiyor musun? Ulan karıştır uşağım. Karıştır ha. Şeker verirsin. <laughs>
Temel abi, muhtar emice nerede o?
He. Ha cebimdedir.
Ya deli misin abi ya?
He.
Koca adam cebinde nasıl olsun?
Ne yapacaksın lan Muhittin muhtarı?
Hı.
He? De bakayım bana.
Bir sürü karının fındıklıktan aşağı o hocanın evine çıktığını saat demeyeceğim.
Sıradaki.
Lan Cemal! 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 Lan Cemal!
Ne oldu Osman?
La oğlum gel çabuk!
Bana bak.
Ne?
Karı değilsin de senin orası değil mi?
He. Eldi o eldi. Duymadın mı?
Yok. Nasıl öldü?
Ne? Tavuklara çok piniydi.
He.
Anam kızdı, kesti onu.
Alo.
Lan nerede kaldın hamsi kafalı?
Ne oldu?
La oğlum hocaların oraya acayip acayip karılar gelip gidiyor.
Niye ki Osman?
La ben ne bileyim oğlum. Müneccim miyim?
Hadi yürü bakalım.
E haydi gidip bakalım.
Heh, yine bulmuşsunuz birbirinizi.
Ne oldu ana?
Elinin körü oldu. Ha bu hareketli hallerinizi fındık zamanında göreceğim ha.
Hatice teyze, vallahi da billahi Cemal'le bu sene fındığı biz toplayacağız.
Tabii tabii. Ha bu uşağımı baştan çıkaran hep sensin Osman.
Ya Osman tak bana mı hadi ya.
Sizin derdiniz benim branşıma giriyor. Önce bir yıldızlamanıza bakayım. Düşük mü yüksek mi?
Onları kozaya eskitmişsin, gelmişsin şimdi e, sağlam bir koza arıyorsun.
Bu hocam nereden bildin sen bunları?
Biz biliruk biliruk. Toprak altında ölen o kocalarının sende gözü kaldığından gelen kocaların da hepsi eli.
Sizin yıldızınız o kadar düşük ki yüksek bir yerde okunmanız gerek.
La bunlar burada ne bekliyorlar?
Hocam seni bana çok methettiler, çok iyi bir hocadı dediler. Sen bana iyi bir koca bulabilecek misin? Ben onun için yanına gelmişim.
Evet, muhakkak size koca bulunacaktır. Ondan hiç şüpheniz olmaz.
İnşallah.
Malumunuz biz hayır işlerinde kullanmak için kişi başı da elli lira para alıyoruz.
Sorun değil hocam. Yeter ki koca bulun. Buyur.
Artık diraniye çıkmayı hak ettiniz.
Osman.
He.
İçeride ne var?
Lan ne bileyim. Ama acayip meraklandım ha. La gel gidip bir bakalım oraya.
Bundan kurtulmak için gözlerin görmediği karanlık bir yerde enine boyuna okunman lazım.
Osman.
He.
Görmüyor musun? Hep karılar alıyla içeri.
Aynen la. Ama aklıma bir fikir geldi ha. Da önce bir Araklı'ya inelim. Haydi gel benden.
Armutun dalinayım, salla da salinayım, beline sarılayım, al beni anayım. Armutun dalinayım, salla da salinayım, beline sarılayım, ah ah, al beni anayım, al beni anayım.
Ula herif. Ula herif ne oluyor sahaya, yatsana aşağıya.
Ee, ben de gidip geldim. Bana hiçbir şey olmadı. Sana ne oluyor da durduğun yerde duramaysın?
Ya e, karıcığım, bendeki ateş sende olsa...
Vallahi mi diyorsun? Demek ki yemeğine kattığım karışım işe yaramış. Ee, daha ne bekliyorsun? Gelsene.
Ya ben de derim ki ha bu lahana niye hurmat hadi verin? Ya karı yaptığın iş mi? Ya benimkisi hastalıktan değil de stresten, stresten ya.
Ne stresi diyorsun ya? Millet gecede üç dört, biz senede anca bir.
Benim derdim ne? Senin derdin ne ya?
Beyefendi, başka ne derdin var?
Bizim o aşağıda tarla yok mu?
Ha bu altı yanındaki tarlayı mı diyorsun?
La he, onun yanındaki boş arazi var ya.
Tamam.
Ha, onun bir üstü var bilirsin.
Tamam.
La bir de o arazinin altı var.
Tamam altı var.
He, bir altı, la bir de üstü var bunun bilirsin.
De bakayım bana nedir o?
La o arazinin altında... La dışarıda yağmur mu ya?
Hey büyük Allah'ım, la ilahe illallah. Ya bırak şimdi yağmuru da, de bana bakayım ne var tarlada?
Hazine varmış. Ben bir şey demeyeyim ha.
Uy, ben de sandım bir şey var. Ne dedin, ne dedin?
Karıcığım hazine var imiş, hazine. Karıcığım sakin ol. Sakin ol. Sakin ol karıcığım, sakin ol. Şşş, sesini çıkarma. Kimse bir şey duymasın.
Şimdi zengin mi olduk biz?
Pok zengin oldum pok. Ula o tarlanın tapusu mu var? Eğer o araziyi tapuyla üzerimize geçiremezsen...
Jandarma geldi mi hemen hazineye el koyar. Ne edip edip o araziyi üstüme almam lazım.
He. Bunun tek bir çözümü vardır. O da muhtarı ikna etmektir.
Ya ondan kolay ne var?
He.
Gideceksin muhtara bastıracağım bunu.
Ula karı, la muhtar pasar mı dersin?
E, karıcığım, e, önceden bilirim. Muhtarı değil de hocayı ikna etmek lazımdır.
Bana bak herif, ne et et muhtara bastır. Eğer bastırırsan bütün yasaklar kalkay. Grev biti. Hatta şimdi ilk avansı bile sana ucundan ucundan verebilirim.
Hocayı ikna etmek için aklıma bir şey geliyor ama ha o bileziklerinden biri gidecek.
Veririm ama bir şartla.
Ne şartın?
Hazineyi bulduktan sonra Trabzon'a en iyi doktorlara gidecek.
Hem de en iyisine gidecek karıcığım.
Ey büyük Allah'ım! Trabzonspor'uma üç puan, bana da bu akşam! Ula tutturamadım.